O bir ustadan herkese merhaba sevgili izleyenlerim. Sizlere bugün krepli tavuk yapacağım. Tavuklarımızı bu şekilde haşladım. Soğan ve patatesi koydum içine, baharatlarını ekledim. Krebimizi bu şekilde içine koyup sarıyorum. Sardıktan sonra da ters çevirip tepsiye diziyorum. Tepsiye dizdikten sonra da üzerine yeşil elmalı ekşili domatesten sos yaptım. Şu an bunu gördüğünüz gibi şu an doğruyorum domatesleri. Elmayı da soyup bu şekilde içine çekirdeğini alıyorum. Onu da kuşbaşı doğrayacağım. İlk önce domatesleri biraz kavuruyorum. Sonra elma ile beraber kavuracağım. İçine çok azıcık salça ve baharatlarını ekledikten sonra maydanozu da üstüne süs olarak atacağım. Şu an bunları özleştirdim. Ve şu an servise çıkaracağım. Çok güzel oldu. Çok harika oldu. Şu an servise sunum yapıyorum. Bu şekilde tabaklara koyduktan sonra da üzerine domates ve ekşili elma sosumuzu ilave edip üzerine maydanozu ekleyip servise hazır. Kanalıma abone olmayı unutmayın. TikTok'ta takip etmeyi unutmayın. Takip ettirmeyi de unutmayın. Hoşça kalın.